Gençler selam. Öncelikle biliyorsunuz yaz tatili geldi. Artık günde iki tane video atıyorum. Fakat iki gündür bir şey fark ettim ki attığım videolar ne izleniyor ne de like alıyor. Bunun sebebi ne? Size bildirim mi gitmiyor yoksa siz mi izlemiyorsunuz? Çünkü sonuçta insan emek harcıyor ve emeğinin karşılığını görmediği zaman, teşvik olmadığı zaman artık yanlış yaptığını düşünüyor veya üzülüyor, morali bozuluyor. Bunun gibi şeyler oluyor. Ee, bu yüzden bundan sonra bu kanalda hangi oyunları izlemek istediğinizi, hangi oyun dışı içerikleri görmek istediğinizi yorumlarda mutlaka yazın. Bir de günde iki tane video attığımdan dolayı haliyle birini sabah birini akşam atıyorum. Ee, ilk videoyu saat sabah on birde atıyorum. İkinci videoyu akşam saat beş gibi atıyorum. beşte hatta direkt atıyorum. Mutlaka saat beşte ve saat on birde kanala bakmayı unutmayın. Hangi serileri, hangi oyunları, hangi oyunların challenge'larını izlemek istediğinizi yorumlarda mutlaka yazın. Ben de ona göre artık size istediğiniz tarzda videolar vereyim. Unutmayın saat on birde ve saat beşte bundan sonra hep video olacak. Aynı zamanda da hangi serileri izlemek istediğinizde aşağıda yorumlarda yazın. Hepinizin yorumlarını okuyacağım. İyi akşamlar.